Arkadaşlar, e, EnderX kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, biraz geliştim de ben burada. E, bakır güncellemesini test edeceğiz. Ama arkadaşlar ilk önce şu yanımda bulduğum e, köyü e, köye bakacağım bir. Ama arkadaşlar e, şey biraz oynamış olabilirim yani. Şunlar var sadece. Hiçbir şey yok. Sadece şu önde çıkan şeyler var. Öleceğim. Biraz oynadığım için biraz kötü bir başlangıç yapmıştım. Önce ona. Burada e, benim acil... Aa, dur. Şunu bir e, öldüreyim. Çünkü hemen benim yemek yemem lazım. Yemek yemezsem aç. Şey zaten canım az. Hemen yemek yiyip canımı doldurmam lazım. Ya et zehirlenmesine girdim. Oo, potato. Evet arkadaşlar patates çıktı. Birazdan öleceğim herhalde zehirlenmeden. Kaç saniyesi kalmış? Açlık. Hı, doluyor canım. Biraz daha toplayacağım ama. Şimdi. Allah. Var ya şu an ölebilirim. Ama bu şu anlık benim bu köyde bir işim yok. Abi ben neden böyleyim? Her yere düşüp duruyorum ya. Ee, şimdi benim hemen madene gitmem lazım ama düşmeden gitmem lazım. Hemen de açlığım gidiyor ya. İnsan patatesi nasıl ölmüyor? Arkadaşlar şimdi ee, ha bakırımızı bulduk. O bizim şey köyüydü.
Neden olmadı? Bir dakika. Arkadaşlar e, pardon, benim demir eritmem, e, şey bakır eritmem lazım ya.
Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Senin dünyana geldim.
Gelmedim. Ben bile e, Superman Bey.
Hayır. Tövbe tövbe tövbe. Bu ne? Ok. Ah. Ayıp oldu ama.
Bir dakika.
Sen kimsin?
Evet arkadaşlar, şimdi ben fırınımı da yaptım. Ama ben benim hemencecik ee, şimdi bir dakika. Benim saati ayarlamam lazım. Biraz hile gibi olacak da.
Köy var.
Şimdi ee, onları e, girdi olarak bunu yapacağım.
Köy var. Enderix.
O köyüm var.
Köy var. Tam dibimizde köy var. Bizim haberimiz yok. Yatağı kır. Oh. Şifa. Neredesin demir?
Evet, onların da kilidi açıldı.
Ay.
O bile bu arada bakır e, bakır e, şey gelmiş. O var ya.
Ne?
E, demir gibi Superman böyle.
Uh, demir golem benim. Hemen şunları kazalım.
Oh yeah. Evet, bakır kılıç ve beş saldırı hasarı var bu arada.
E, taşla aynı, taşla aynı, taşla aynı.
Bakır kılıcımızın. Ama bence daha iyi görünüyor.
Evet, ben test ettim daha demin zaten. Nerede? Ha, demir golem bir kere mi? Nasıl atacağız? Çok. Demir golemciğim bir bakar mısın? Dur dur kardeş.
Yanlışlıkla bunu aldım. Şimdi ee, biraz bir şeyler kesek. Burası benim yaşam alanım olsun. Yani ben e, oyunu bitirmeye çalışmıyorum burada.
O demir golemi kesiyorum. Köylü sakın o demirleri alma.
Hadi.
Galiba Superman B L L geldi
Köyü gördün mü?
yanıma. Evet, ben köyü gördüm.
Köy.
Yani Superman B L L de benim kardeşim oluyor bu arada arkadaşlar. Oo, bakır. Evet, bakır zırh yaptım.
Ya. Demir golem öldürdü beni ya. Ama tabii köylü yüzünden. Köylü. Şu sinirlendirdin beni. Ben şimdi on metreden böyle
Bu arada arkadaşlar ben kardeşimle yani e, e, Superman B L L ile e, hesapları değiştik bu arada. Görüyorsunuz benim e, Superman şeyim var. Hesapları değiştik. Onun da benim hani bildiğiniz Superman karakterim var. Ay e, onda da kardeşim Superman B L L'de de şey var, neydi? Heh, benim karakterim var yani Enderix karakteri.
Enderix.
Hepinizin bildiği Enderix karakteri var. Ben bir bakayım buraya.
Mü. Bak inek. Vurunca.
Evet, ee, şimdi
Bu arada arkadaşlar benim karakterimi yapmak çok kolay. Hemen mağazaya giriyorsunuz. Mağazada e, e, yazı bölümüne Superman yazıyorsunuz. Dış görünüm, dış görünümleri yüklüyorsunuz. Ve oradan Superman kıyafetini seçiyorsunuz. Benim kıyafetim böyle. Yani kolay. Ölümsüz inek. Ölümsüz totemini açmış bu inek. Ya, bir deri verdi ya. Şaka gibi. Dur köy ne taraftaydı?
ben bir tane de sandık yapacağım bu arada arkadaşlar.
Şu inekten bıktım artık.
Benim,
Ölümsüzlük totemi açmış. Ya.
bunlar bana lazım. Allah. Şimdi ee, şunları yiyeyim.
Dokunmatiği bozdum. Neyse. Piu.
Bu arada arkadaşlar deprem oldu bugün. Ee, yani yaralı, yaralı, yarası olanlara on yedi yaralı çıkmış.
Beş nokta.
Eğer bu videoyu izliyorsanız ve on yedi yaralı, yaralıdan biriyseniz Allah size e, uzun ömürler, şifalar versin. İnşallah. Bugün biz de e, hissettik. Ben okuldaydım. E, bir günlük tatil varmış.
Ben tatile git. Ay ben tatil diyorum ya. Ay neydi, biz de okul gezisine gitmiştik. Tabii biz hiçbir şey hissetmedik.
Marmara Denizi'nde, Marmara Denizi'nde olmuş. Yani buraya çok yakın.
Benim kazmayla işim yok. Ben hep şey yaptım. Tahta şey. İnekler gelin buraya.
Benim bakır kazmam var, bakır kılıcım var. Burada bakır kılıç da gerçekten güzel gözüküyor. Favori kılıçlarımdan biri oldu.
İnek de deri, deriden şey yapıldığını öğrenince her gördüğüm ineğe yapışıyorum ben. Artık. Mama nerede mama?
Bakır, bakır, e, bakır zırhlar yapsana.
Bence bakır...
Bende bakır zırh var mesela bak.
Bakır zırh var mı?
Bak bakır neler var.
Ben boşuna inek öldürmüşüm.
Bir dakika arkadaşlar, şu kardeşime bak e, bir şimdi arkadaşlar e, kardeşime e, bütün her şeyi gösterdim. Yani namı değer e, şeye Superman belli.
Sen gelir misin yanıma?
Şimdi geliyorum.
Mağaranın oraya gel, bir tane lavlı.
Tamamdır.
Yatak var mı sende?
Uf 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 uf. Uf.
Yatak var mı sende?
Yok.
Bende bir tane yatak var.
Aha.
Neredesin? Açlığım çok.
Neredeyim biliyor musun?
Neredesin?
Bak böyle bir yerdeyim bak şimdi seni ışınlayacağım yanıma.
Dur dur, sakın ışınlama şimdi. Sakın ışınlama.
Tamam. Tamam yapacağını yap, ben seni ışınlayacağım.
Dur demirle geleyim bari yanına. Daha ışınlama. Işınla dediğimde ışınla.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben aslında bu, ee, ya bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Arkadaşlar şu an biraz yorgunum. Hem e, şarjımın e, pil gücüm de beş arkadaşlar, o yüzden görüşürüz. Bay bay. Diğer video için like ve aboneleri bekliyorum.